Arkadaşlar herkese selam ve sevgilerimle. Bu akşam yine duygu yüklü bir film anlatacağım size. Bu filmi hepiniz seyretmişsinizdir. Zaten size bunu söyleyip duruyorum. Hepiniz seyretmişsinizdir, seyretmişsinizdir diye ama Türk sinemasıyla özellikle Yeşilçam'la bu kadar ilgilendiğinizi bildiğim için söylüyorum bunu. Ama bazen kaçıveriyor işte insanın gözünden. Benim bazı filmleri kaçırdığım gibi. Onu bahsetmiştim, Askerin Dönüşü'nü nasıl kaçırdım diye. Bazen gözden kaçabiliyor. Bu akşam Yarınsız Adam'ı anlatmak istiyorum. 1987 senesinde yönetmenliğini Ümit Efekan'ın yaptığı, başrollerinde Kadir İnanır, Perihan Savaş, Erol Taş ve Şemsi İnkaya gibi usta oyuncuların oynadığı bir film. Filmin konusu işlediği bir suçtan dolayı hapis yatıp ondan sonra şartlı tahliye olan ve bir kıyı kasabasına sürgüne gönderilen bir adamın hikayesi. Gittiği kasabada çalışkanlığı, dürüstlüğü ve mertliği sayesinde çok sevilen bir adam Kadir İnanır. Burada boş kalmamak için balıkçılık yapıp onlara yardım edip artık onların kendi ailesinden biri gibi olan bir adam. Fakat hiçbir şey böyle uzun süre iyi gitmiyor biliyorsunuz. Hele filmlerde hiç gitmiyor. Zaten her şey yolunda giderse bir anlamı kalmaz. Bir gün şehre indiği bir akşam bir gece kulübüne, pavyona gider. Burada şarkı söyleyen ve dans eden bir kızı görür ve çok beğenir. Kız da Kadir İnanır'ı daha önceden tanıdığı birisine benzetir, çok benzetir. Ve o da ona ilgi duymaya başlar. Bu ilgi zamanla artar ve Kadir İnanır onu alır, Perihan Savaş'ı, ve yaşadığı kasabadaki kaldığı eve götürür. Niyeti onunla evlenmektir. Fakat bu arada Kadir İnanır'a da Onu çok beğenen ve aşık olan birisi daha vardır orada. O rolde de yanılmıyorsam Selma Sonat oynuyor. Rahmetli Orçun Sonat'ın eşi. O bu kıskançlık duygusuna kapılıp, bu kıskançlık fırtınasına kapılıp gider ve Perihan Savaş'ın pavyon şarkıcısı olduğunu öğrenir ve afişlerini toplayıp gelir ve gizlice kasabanın bütün duvarlarını asar. Tabii bizim milleti biliyorsunuz böyle şeylere çok meraklıdır. Hemen bir dedikodu, bir toplanma, bir fısıldaşmalar, ortalıkta bir dedikodu seli ve tabii Kadir İnanır bunu görür ve müthiş derecede öfkelenir ve hemen oradan ayrılmak ister. O kalabalığa yaptığı bir konuşma var. Gerçekten filmin en vurucu noktası orası. Der ki en son, verdiğiniz bir yudum sevgiyi yüreğimi delerek geri aldınız. Çok acı bir söylem tabii bu. O kadar beraberliği olduğu, kader birliği yaptığı insanların bir anda böyle bir şey görüp de onun hakkında konuşmaları, dedikodu yapmaları son derece ağrına gider. Kim olsa, kimin olsa gider zaten. Yani kim olsa gider. Ama dediğim gibi bizim milletimiz biraz dedikoduyu seviyor. Hemen işin aslını astarını bilmeden herkes bir şey söylemeye başlıyor. Ve maalesef aylarca, yıllarca kader birliği yaptığın adam işte verdiği bir yudum sevgiyi öyle yüreğini oya oya geri alıyor. Sonra tabii bu yaptığı konuşmadan sonra özellikle o afişleri asan kadına da seslenir. Sen kardeşlikten de anlamazsın der. Tabii kadın da utanır ama olan olmuştur bir sefer.
Neticede o halk onları bırakmaz. Yine bağrına basar, özür diler ve yalvarırlar. Ne olur kal bizden, biz bir hata yaptık diye. Çok düşünür ama sonunda onların ısrarlarına dayanamaz. Kalmaya karar verir ve Erol Taş'a söylediği bir laf var orada. Kalırım ama bir şartla, benim düğünümde oynarsan der. Kalmaya karar verir ama bu arada tabii düşman uyumuyor. Bir vesileyle adresini tespit ederler ve iki düşmanı gelir. Artık son imzasını atmaya karakola gideceği sabah evden çıkar çıkmaz vurup öldürürler. Filmi anlatmaya kalkınca tabii böyle güzelce anlatılabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. 500 sayfalık bir kitabı düşünün veya 600 sayfalık. Bir de onun özetine bakın. Arka kapağın orada yazar. Özet budur diye. Yani o 600 sayfayı okumadan o özeti okuduğunuz zaman az çok bir fikir sahibi olursunuz ama o kitabı satır satır okumadan onun ne olduğuna, yani onun içine girip, onu hissedip, onu yaşayıp onu anlayamazsınız. O sadece özet gibidir. Özettir zaten. Benim de burada anlattığım özet. O filmi seyrederken neler hissettiğiniz çok önemli. Hangi duygulara girdiğiniz, neler hissettiğiniz, bunlar önemli. Yoksa filmi burada benim 5 dakikada öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu ve bitti gibi anlatmam aslında çok bir şey ifade etmiyor. Onun için seyretmek lazım. Oturup salim bir kafayla filmi seyretmek lazım. Tabii burada benim özetleme sebebim bu filmleri satır satır anlatamam tabii ama en azından Türk sinemasında, Yeşilçam'da bu filmleri hatırlamak, oynayan oyuncularını anmak, mesele bu. Bunları unutturmamak, unutmamak, bütün yaptığım bu. Dediğim gibi yoksa ben size o filmdeki şeyi veremem tabii.
Bir yazı okudum. Türk sinemasının, daha doğrusu Yeşilçam'ın ne zaman bittiğiyle ilgili herkes bir şey söylemiş. Kimi demiş 2000'lerde bitti. Kimi demiş 90'larda bitti. Kimi 95'lerde bitti. Bence Yeşilçam 90'larda bitti. Yani şöyle söyleyeyim. Herhalde en son bir takipçim de yazmış. Tatar Ramazan. Tatar Ramazan'la bitti diye düşünüyorum. Yani veya varsa o arada çekilen bir film, tam olarak şimdi çıkartamıyorum ama 90'larda bitti Yeşilçam. Gerçekten bitti. Yani Yeşilçam Sokağı diye de bir şey kalmadı. Daha önce eskiden gittiğimiz zaman her köşede kahvenin, bir kafenin önünde oturan bütün tanıdık simaları görürdük. İkinci adamları, üçüncü adamları. Kimse kalmadı. Üçüncü adam deyince Instagram'da çok güzel bir sayfa var. Benim değerli kardeşim Erhan Tuncer ödüllü bir film de yaptı kendisi. Üçüncü adam diye bir şeyi var. Bu gerçekten çok güzel bir şey yapmış. Türk sinema Yeşilçam'ın üçüncü adamlarının hepsininle ilgili çalışmaları var. Kitap yazdı birkaç tane, onlarla ilgili devamlı paylaşılarda bulunuyor. Hatta işlerinde yaşayan birkaç kişi kaldı onlardan da. Onlar da oralarda. Galiba İhsan Gedik kitap satıp dolaşıyormuş. Onun dışında şimdi adını hatırlayamadım. Türk filmlerinde çok oynardı o. Neyse hatırlarsam şey yaparım. O yaşıyor. Başka da doğru dürüst yaşayan kalmadı maalesef. Ama Erhan Tuncer gerçekten bu yaptığından büyük bir hizmet veriyor Yeşilçam'a. Hiç unutturmuyor. Hep onlardan bahsediyor. İnşallah devam edecek. Ben takipçisiyim onun.
Unutturmamak için böyle şeyleri yazmak, paylaşmak lazım. İşte ben de elimden geldiği kadar bunları anlatıyorum. İnşallah başarılı bir şekilde devam ederiz. Tabii herkese ulaşmak mümkün değil. Tesadüfen, zaten bu takipçilerim tesadüfen sizlerle tanıştık. Beni takip ediyorsunuz. Yani yaklaşık olarak bir 560 kişi falan olmuşuz takipçi olarak. Tabii herkes her şeyi, bütün anlattıklarımı takip etmiyor. Kimi 200 tane oluyor, kimi 300 tane oluyor ama bu da bence hep beraber yaptığımız bir başarıdır diye düşünüyorum. Devamını getirmek ve bu topluluğu daha kalabalık hale getirmek istiyorum. Elimden geldiği kadar ufak tefek reklamlar Instagram'a falan uğraşıyorum. Tabii bunu burada bu şekilde bırakmayacağım ben. Böyle sadece filmleri anlatıp güzeldi, şöyleydi, böyleydi değil. Daha detaylı ve kapsamlı olarak yapmayı düşünüyorum İnşallah. Ama korktuğum bir şey var. Çok fazla da konuşup çok fazla anlatırsan karşındakini sıkarsın. Hani bir laf var ya, <laughs> çok muhabbet tez ayrılık getirir diye. Muhabbetleri olduğu kadar dengeli ve kısa tutmaya gayret ediyorum. Hani oturup burada bir saat konuşmanın da bir alemi yok. Pek de hoş olmaz. Ama dediğim gibi başka türlü çalışmalara da başlayacağım. Elimde epeyce bir arşivler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah yavaş yavaş bunu da yapacağız. Evet, bu akşam anlatacağım bu Yarınsız Adam'ı anlattım. Daha önce bir Cüneyt Arkın'ın da var Yarınsız Adam diye bir filmi. 76'larda falan. Ama bu filmi biraz daha tuttum gibime geliyor. Hoş bir filmdi. 3 sefer seyrettim ben. Hep Kadir Kadir, Kadir İnanır, Kadir İnanır bir arkadaş yazmış demiş ya sıkı bir Kadircisin herhalde. Yok, sıkı bir Kadirci değilim. Yani oyuncu buncu değilim. Ama şu bir gerçek ki Kadir İnanır'ın canlandırdığı tipler ve o filmdeki duyguları beni çok etkiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, senaryo film değil de gerçek olsa ben de öyle davranırım. Yani kendime yakın gördüğüm için o davranışları ve duyguları, onun için herhalde onun filmlerini seviyorum.
Bilmiyorum hata mı ediyorum ama bir yaratılış denen bir şey var, onu değiştiremiyorsunuz yani. Öyleyse öyledir. Peki arkadaşlar, şimdilik burada nokta koyuyorum konuya. Yarın kafamda yeni bir film var. Biraz daha uzun olmak kaydıyla sizinle paylaşacağım. Hepinize hayırlı geceler, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz.